Merhaba değerli izleyiciler. İstanbul'da faaliyet gösteren Afşin Eshab-ı Kehf Dostluk Kültür ve Çevre Derneğimizin organizasyonuyla Afşin Merkez Yayın Grubu'nun da uygulamalarıyla bugün yine bir gazimizi ziyaret ettik. Biliyorsunuz Yaşayan Değerlerimiz, Gazilerimiz ve Gençlerimiz programı kapsamında elimizden geldiğince şehrimizin her köşesinde bulunan Kore, Kıbrıs, Güneydoğu, Malul gazilerimiz, 15 Temmuz gazilerimizi bulup hem sizlerle tanıştırıyoruz hem de bir kayıt kalsın diye onlarla röportaj yapıyoruz. Bugün ise ismini çok da duymadığınız bir Kore gazimizle birlikteyiz. Yaşı 89. Nadır mahallemizdeyiz şu anda ve Nadır mahallesinde herkesin Kore gazisi olarak tanıdığı Fevzi Kiracı amcamın evine misafir olduk. Bugün Kore'ye nasıl gittiğini, Kore'de neler yaşadığını ve bizim Kore'de ne işimizin olduğunu bir de Kore gazisi Fevzi Kiracı'nın ağzından dinleyeceğiz inşallah. Tabii dayımın ilerlemiş yaşına istinaden bazı hatırlayamadıkları kısımlar olabilir ama biz hatırlayabildiği kadarıyla inşallah dayımızla sohbet etmeye çalışacağız. Dayıcığım merhaba.
Buyur.
Nasılsınız?
Hamdolsun şükür. Sen nasılsın?
Elhamdülillah.
Allah şükür.
Siz askere nasıl gittiniz?
İlkin İzmir'den bindiğinden başlayayım.
Evet.
Orada eğitimi gördük. Ondan sonra vapura bindik.
Evet. <clears throat>
Vapura bindik. Bir anda binmedi daha, onlar niye binmiyor falan derken subaylar dedi ki bunlar dedi gitmek istemiyor dedi Kore'ye dedi. Bunlar dedi kaçışçılar dedi.
Sen gönüllü olarak mı gittin Kore'ye?
Ben şimdi bölükte girdi astsubay. Girişin anlattı Kore lafını. Kore'ye gitmek isteyen dedi aşağı insin şuraya dinlesin dedi. Hemen eni verdim ben.
Evet.
Bir de Arap bir çocuk vardı. Bir de o indi, iki kişi. Yüz kaç kişi de iki kişi indi. Şimdi asubay anlatıyor. Ya dedi Türkiye'de dedi iki kişi mi dedi. Bu Türkiye'yi kurtarıcı dedi. Başka yok mu dedi Eren dedi. Hiç ses yok. Babır kalemine dedi defter getirin dedi. Hemen çavuş kalemine defter getirdi. Senin dedi, onu yazdı. Bizim yanımızda dinletti.
Evet.
Ötekini senin dedi, yazdı bizim yanımızda dinletti.
Öyle Kore'ye seçti. Onları
Vapura bindiniz.
Kore'ye seçti. Şimdi o bayrağın ismi neydi İzmir'de?
Yunan bayrağı mı?
O bayrağın yanına vardık, denizin kenarına.
Heh.
Vapura binmeye. Vapur geldi. Vapura çığırdılar hep. Sırasıyla bindik.
Evet. <clears throat>
Bindik. Oradan yürüdü şimdi. Yürüdü efendim, kaç devlet geçtiysek. Ya bu
Kaç gün gittiniz?
24 gün.
Evet.
Geceli gündüz 24 gün gittik. Giderken şimdi Süveyş Kanalı diyor. Orada giderken bir kadınla bir erkek gidiyordu. Bize işaret etti ki geri dönün dedi. Siz dedi geziciler dedi. İşaret etti yani şöyle. İşaret etti. Onu kim dinler? Biz Kore'ye gidiyor.
<laughs> Evet. Peki vardınız Kore'ye. Nasıl karşılandınız?
Efendim şimdi vapurdan indik. Arabaya bindik vardık bölüklere. Kim böyle hangi bölüğe gidiyorsa o bölüklere ayırttılar.
Evet.
Bizi efendim cezaevine verdiler. Beni cezaevine verdiler. 28 kişi. Orada
Orada cezaevinde senin orada görevin neydi?
nöbet. Nöbet bir de cezalıları şeyin yanına ifade vermeye götürürdük. Tümen kumandanının yanına.
Peki orada Korelileri de görüyor muydunuz? Koreliler sizi görüyor muydu orada?
Ya gece gündüz çadırlarımızın etrafında, zaten yolun kenarındaydı. Hiç onlar bizi görmeden biz de onları görmezdik, olmazdık. Görürlerdi.
Seviyorlar mıydı Türk askerini?
Abao. Şimdi onlar çadırın kenarına geldi miydi, ağaçların yaprağını ağzına sokarlardı. Karnını gösterdirdi. Bir şey verin diye. Arkadaşlardan veren verirdi.
Peki ne kadar kaldınız Kore'de?
Bir sene kaldık. Sağlam bir sene kaldık.
Peki nasıl oldu dönüşünüz? Dönüşünüz nasıl oldu?
Dönüşümüz mü?
Evet.
Şimdi Türkiye'ye gidecek dediler. Hazırlandık. Yürümeye başladık arabalara binip.
Evet.
Korelilerin kadınları, olan kadınlar geldi. Ağlıyor. Siz gidiyorsunuz, biz ne edecek? Bizi 4-5 saat denizde savuşturdular bak. Ağlayarak
Evet.
savuşturdular. O kadar Türkiye'yi severlerdi. Türkiye'nin hiç yalan söylediğini ne yani hiç bilmezlerdi. Hiç o kadar yani doğrusunu anlardı. Severlerdi. Sözlerinde hiç yalan söylemezlerdi kendileri Türkiye'ye karşı. Söz verdi değil mi? Onu muhakkak yerine getirirdi.
Peki bir de güreş hikayen var orada.
Ne?
Bir de güreşme hikayen var orada.
Anlamadım oraya.
Şimdi bir güreş var orada. Güreş demiştin sen.
Güleş mi?
He.
Ha.
Onu da anlat bakalım.
Bizim bölükte ben güleştim.
He.
Şimdi cezaevinde 28 kişi ya.
Evet.
Bir üst teğmen var, astsubay var, as teğmen var. Böyle top oynarken aydın güleşin dedi. Efendim şimdi bir de çavuş var bölükte. O dedi ki ben güleşim şundan, o dedi ki ben güleşirim. Allah'ın izniyle hepsini de ben yıktım bak.
Sende pehlivanlık var mıydı buradayken?
Buyur.
Güreşçilik de var mıydı sende burada?
Burada mı? Vardı. Vardı. Asker gitmeden düğünlerde güleşirdik.
Maşallah. Peki dayıcım, biz Kore'ye neden gittik? Ne işimiz vardı orada?
<laughs> Efendim, şimdi Kore'ye evvel gidiyorlardı ya.
Evet.
İşte gene işte Çinliler harp istiyor falan dediler.
Hı.
Türkiye'ye gene gidici dedi, Kore'ye gidici dediler işte.
Evet.
Bizi öyle götürdüler. Oraya da vardık. Onların tabi yeri ayrı, bizi ayrı. Ben birinci tabura gezmeye gittim. Baktım ki o Çinlilerin çadırları ne görünüyor şöyle epey uzakta.
Evet.
Yalnız öyle şanstan yanaşmıyorlar. Korkuyorlar Türkiye'den. Bizim Türkiye'de onların çadırlarına karşı yapılı orada. Efendim arkadaşlar izine giderdik görmeye. Onlar da gezerdik.
Peki Afşin'den veya Kahramanmaraş'tan varlar mıydı orada?
Bizim bölükte mi?
He.
Varlardı ya. Bir tane bak Soğulcak'tan vardı yanımda. Soğulcak'tan.
Buradan.
O duruyor mu öldü mü ya?
He.
Herhalde duruyor.
Yaşıyor mu? Şu anda yaşıyor mu?
Ay, sağ ömür o vefat etti. Vefat etti. Bu sene de Ali vardı, Ali Çoban.
Ali Biçici.
Bizim bölükteydi.
Öldü.
Yalnız o depo bölüğündeydi nöbetçi.
Arıtaşlı mıydı? Hunulu muydu?
O da vefat etti.
Buradanmış burada.
Bu sene.
Buradan. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Peki bugün çağırsalar vatan için gider misiniz?
Ya şimdi hükümet çağırdıktan geri nasıl gitmem ben? <coughs> Hükümet nereye değilse oraya götürür beni. Giderim hem de.
Peki devletinizden memnun musunuz gazi olarak?
Abo. Abo nasıl memnun olmayak ya?
Peki ne yaptı devletimiz size gazi olarak?
Ne olacak işte? Ne yapacak işte? Askerliğimizi doldurduk, geldik.
Peki gençlere bir mesaj verir mi? Yani ne yapsın gençler vatan konusunda?
Ya bu zamana kadar gençlere bir şey vermedi hiç. Hiçbir şey vermedi.
Yok. Şimdi sen bir Kore gazisi olarak gençlere ne demek istersin?
Ha. Ha. Ya elimden gelirse çok iyi tarafını düşürürüm. Memleketin adamı. Düşünmem mi?
Evet.
Tabi düşünün. Yahut komşun, ya körün, ya ne işte. Düşünün.
Dayıcım Allah razı olsun.
Bu vatan için yaptığınız her şey için teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Ellerinizden öpüyorum.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Bizden bir isteğiniz, arzunuz var mı?
Ya hepinizin sağlığını isterim. Allah razı olsun. Hepinizin de iyiliğini, sağlığını isterim bak.
Allah hayırlı, uzun ve sıhhatli ömür versin sana.
Amin cümlesine, cümlesine.
Allah razı olsun. Çok sağ olasın.
Cümlesine. Cümlesine.
Değerli izleyiciler, yine memleketimizin her köşesinde yine gazilerimiz var, şehit ailelerimiz var. Zamanla onları ziyaret etmeye ve onların sesini duyurmaya, sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. İnşallah bir gün bir başka gazimizin ya da bir şehit ailemizin evinden yayın yapmak üzere. Şimdilik hoşça kalın diyoruz.